Sen ne yaptın? Suriyeliler geliyor işte burada yiyor, içiyor. Ne yiyor lan? Senin malını mülkünü mü yiyor? Sen mi gökten Suriyelilerin içtiği suyu yağdırıyorsun? Sen mi Suriyelilerin yediği tahılı, buğdayı, arpayı, ekmeği, peyniri, zeytini sen mi yaratıyorsun? Yaratan sen misin? Allah mı? Nahnu nerzukuk demiyor mu Allah Kur'an'da? Sizi biz rızıklandırıyoruz diyor. Suriyeliler sen mi rızıklandırıyorsun? 80-90 milyon insanı rızıklandıran Allah bugün 2 milyon 3 milyon Suriyeli de rızıklandırıyor. Cebinden bir şey çıkmıyor. Sen mi veriyorsun cebinden Suriyelilerin parasını? 300 bin vatandaş alacaklarmış. E sen onlara maaş sen mi vereceksin? Devlet vergi mi verecek? Hepsi girecek, işe girecek, fabrika açacak, çalışacak, parasını kazanacak. Sen mi bakacaksın ona? Suriyeliler geldi, böyle oldu. Suriyeliler geldi, ne oldu? İşte yemek içecek mi bitti? Markette peynir, zeytin, domates, salatalık, hıyar mı bitti? Ne oldu? Allah'ın bin bir çeşit nimeti gene var. E Suriye'ye geldi, kiralar arttı. Suriye'deki gelince kiralar Suriyeliler mi arttırdı? Bizim yoksa vicdansız Türk vatandaşımız mı arttırdı? 400-500 milyona köpek bağlasan durmayacak yerleri Suriyelilere kakalayan kim? Bizim vatandaşımız. Bizim vatandaşımız yaptı. Suriyeli'nin ne suçu var? Yaşın yanında kuru diyorlar. Onlara geçirirken bize de geçirdiler işte. Suriyeli'nin ne suçu var? Suriye geldi kendi çalışmıyor mu? Ekmeğini kazanmıyor mu? Bir ailede 4-5 kişi çalışıp 4-5 aile bir evi tutuyorlar. Sen onları nasıl kullanıyorsun? Hani sahabe gibi olacaktın, hani muhacirlere destek olacaktın. Türk vatandaşını 2 milyar 3 milyara çalıştırdın işte. Suriyeliler 1 milyara sigortasız köle gibi çalıştırıyorsun. Ondan sonra 400-500 milyonluk yeri Suriyeliler kakalıyorsun. Ondan sonra Suriyeliler geldi böyle oldu. Esnaf ne diyor? Suriyeliler geldi yüzümüz güldü diyor. Adam bir elbisesi bile yok. Bir gömleğiyle geldi. Burada ev yaptı. Tenceresini, tavasını, mutfağını, her şeyini aldı. İkinci el eşya satan adamlar köşeye döndü. Nalburu köşeye döndü. Suriyelilerin sayesinde yiyip içip esnaf onların sayesinde satış yapıyor. Ne olmuş Suriyeli geldiyse? Ya Suriyeliler bizim toprağımıza ait değil. Ya kardeşim Suriyeliler Müslüman değil mi? Hadi bakalım. Allah-u Teala ne diyor Kur'an'da Fetih Suresinde? Müslümanları anlatırken Müslümanlar kafirlere şiddetlidir, müminlere karşı merhametlidir. Şimdi sana soruyorum, gitsin Suriye orada ölsün diyen Müslüman, bak Müslümana diyorum, dinsiz, solcu, komünist istediğin desin, beni ilgilendirmez. Eğer Müslümansan o zaman Kur'an'a, kitaba göre konuşacaksın. Gitsin Suriyeliler ölsün orada diyen adam. Soruyorum, Allah diyor ki kafire karşı şiddetlidir Müslüman diyor. Sen kime şiddetlisin şimdi? Müslümana karşı şiddetlisin. Nasıl oluyor? Burada bir tezat yok mu? Allah Müslüman kafire karşı diyor şiddetli olur, Müslümana karşı Müslüman merhametli olur diyor. Sen kafire karşı neysin? Ah canım cicim gelin gidin. Bu kadar yüz binlerce Yahudi'ye, Ermeni'ye, Bulgar'a vatandaşlık verdi. Kıhın çıkmadı. Niye şimdi Suriyelilere vatandaşlık verecek 200-300 bin kişi deyince lagaluga yapıyorsun? Çünkü onlar Hristiyandı, gavurdu, sesin çıkmadı. Şimdi Müslüman batıyor sana, Müslümana veriliyor diye. Ya hükümet, devlet ne yapıyor burada? Bir Osmanlı ruhunu canlandıracak inşallah. Hani Osmanlı dirilişleri seyrediyordunuz ya, biz Osmanlıcılık ayakları yapıyordunuz yani bize. Hani şimdi bak Osmanlı'nın ruhunu Kürt, Türk, Arap hepsini birleşip bir devlet kuruyor işte. Bak Araplardan da bir devlet alacak. Yarın nereden biliyorsun hükümetin oradaki Suriye'de birkaç sene sonra Türk vatandaşlığı verip de orada bir referandum yaparak Suriye Türk topraklarına katmayacağını nereden biliyorsun?
Nereden biliyorsun? Her şeyi bırak, sen Osmanlı değil misin? Hani Osmanlıydın, Müslümansan, ecdadına saygın varsa, itaatın varsa o bugün yapılan adım Osmanlı ruhunu canlandırmak için bir adımdır. Osmanlı'da olduğu gibi inşallah Türk, Kürt, Arap hepsi bir ümmet olacak. Ümmet, biz diyor ki biz Türkler işte yedi düveli suya döktük, boğduk, herkesi yendik. Sen Türkler olarak yenmedin. Sen Türk, Kürt, Arap olarak yendin. Sen savaştayken, istiklaldayken, kurtuluştayken sana Hindistan'dan, Pakistan'dan, Azerbaycan'dan, Kıbrıs'tan para gönderip seni besleyen kimdi? Müslümandı. Sen Türksün diye mi baktı sana? Hayır, sen Müslümansın diye sana yardım etti. Sen tek başına yapmadın. Eğer tek başına yaptıysan git Çanakkale'de yatan binlerce Suriyeli, Halepli şehiti gör. Ne arıyordu onlar? Sen tek başına yaptıysan bu işi Türkler. Ne arıyordu Araplar? Ne arıyordu Kürtler? Ya onlar işte bizim